Merhaba sevgili boğalar, yükselen ve ay burcu boğa olanlar. Bugün sizler için Ekim 2020'nin neler getirebileceğinden bahsedeceğim. Tabii bunlar genel yorumlardır. Geniş bir yorum duymak isteyen arkadaşlarım ne yapacaklar? Yükselen ve ay burçlarını da dinleyecekler. Hatta doğum haritalarını bilenler 2. 4. 5. ve 6. evlerinde konumlanan burçları da dinlerlerse şahane olur. Genel yorumlar için 3 kart, iş ve para durumu için 1 kart, ilişkisi olanlar ve olmayanlar için aşk kartlarından birer kart seçeceğim. Evet, bakalım. Evet sevgili boğalar, yükselen ve ay burcu boğa olanlar. Biraz zor bir ay olacak sizin için Ekim 2020. Bunu söylemek istemezdim ama. <laughs> Ama tabii su koy vermeyin. Yükselen ve ay burcunuzu da dinleyin. Daha büyük bir resim görmüş olursunuz. Sanki kendinizi korumaya alacağınız, kendinizle ilgili, kendinizi dışarıdan soyutlayacağınız bir dönem olacakmış gibi. Ama bunun ben kısa süreli olacağını düşünüyorum. Bir takım ikilikler yaşayabilirsiniz bazı konularda. Özellikle eylemsel olarak, davranışlar olarak bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz, kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Ama Burcu Su grubundan olan biri var burada. Belki sizin yükseleniniz de olabilir. Akrep, balık veya yengeç. Veya hayatınızda öyle biri olabilir. Şimdi genelde diğer yorumcu arkadaşlarım Kupa Şövalyesi'ni işte beyaz atlı prens veya beyaz atlı prenses olarak değerlendirirler. Çünkü şövalyeler biliyorsunuz cinsiyet belli etmezler. Yani bir aşkla bağlantılı olarak bir konu. Belki de bununla alakalı bir sıkıntı yaşayacaksınızdır. Ama şunu söyleyebiliriz ki en azından yola çıkma, sürecin içinde olma, hareket halinde olma ve vazgeçmeme durumunuz söz konusu. Dışarının etkileri çok fazla. Lütfen kendinizi bu etkilere kapayın ve bu bir son resmi olsa da her sonun ardından bir başlangıcın geleceğine zaten eminiz. O yüzden bu genel atmosferi kırabilmek için blokajlarınızı, kendi sınırlarınızı kaldırmanız gerek. Çünkü zaten maddi ve manevi planda aslında güzellikler var. Yani işle veya parayla ilgili olarak sanki hedeften önceki son adımda gibisiniz. Kraliçeler öyledir. Yine burcu su grubundan olan birini temsil eder, bir kadın figürü olabilir. Belki patronunuz veya üst mevkinizdeki bir kadındır. Veya siz bulunduğunuz mevkiden, yani şövalyelikten kraliçeliğe terfi edebilirsiniz. Çünkü krallar ve kraliçeler hep makamdır. İmparator da öyledir. O yüzden maddi açıdan güzelliklerin yaşanacağını düşünüyorum. İlişkisi olanlar bir takım gerginlikler yaşayabilirler. Yani bu ay nedense ilişkisi olanlar için böyle mesajlar geldi. Birçok burç için. Belli ki bir takım sıkıntılar var, tartışmalar var veya olacak bizi bekleyen.
Ama alttan alabilirsiniz. Affetme, şifalanma frekansına geçebilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Ne diyor bakın? Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Bakın burada ne dedik? Bir takım sınır çizmeler dedik değil mi? Öyleyse onları Ekim'e taşımayın. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına, tekrar eden ve gözüne çarpan sayılarıyla gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et. Tabii bunu ilişkisi olan arkadaşlarım dikkate alsınlar burayı. Tabii ilişkisi olmayanlar da yine bu yöntemi izleyebilirler ama esas onlar için geldi. İlişkisi olmayanlar için ise bakın bir evlilik kartı geldi. Tabii biz bunu neye yoracağız? Demek ki bir ilişkiniz olacak. <laughs> Ya aklınızdaki kişi ya da şu an flört ettiğiniz kişi. Çabalarınız sonuç verecek belli ki ve uzun süreli bir sonuç olacak. Hatta evliliğe doğru giden bir yolda adımlar atacaksınız gibime geliyor. Gayet iyi. Ama lütfen yükselen ve ay burcunuzu da dinleyin. Abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklamayı, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve açıklama kısmında yer alan diğer videolara da göz atmayı unutmayın. İyi bir Ekim ayı diliyorum. Hoşçakalın.